Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız? Yine ben karşınızdayım. Evet, özlediniz mi bakalım? Evet arkadaşlar, kahve falıyla karşınızdayım. Bakalım bizi neler bekliyormuş, gündemimizde neler oluyor, hayatımızda neler oluyor ve neler olacak. Zamansız olacak arkadaşlar. Bütün burçlara hitap ediyor, herkese hitap ediyor. Kolektif bir açılım, niyetlenin ve gelin dinlemeye. Bakalım kaderinizde neler oluyormuş, neler yaşanacak. Ve biz neredeyiz bu kaderimizin? Evet, bakalım. Fincanımıza güzelce enerjimizi gönderelim arkadaşlar. Pozitif enerjimizi gönderiyoruz ve negatif enerjimizden kurtuluyoruz. Pozitif enerjimizi gönderelim ve negatif enerjimizden kurtulalım. Pozitif enerjimizi gönderdik. 3 defa oldu arkadaşlar. Beni 41 defa izleyenler artık kesinlikle negatif diye düşmeyecek diye düşünüyorum. İnşallah siz de aynı düşüncedesiniz. Hadi hayırlısı diyelim canlar. Evet, bakalım niyetlerinizi aldık. Enerjinizi de aldık. Bakalım fincanda sizi neler bekliyormuş. Şöyle merak edenleriniz için beraber yorumlayalım bakalım canlarım. Şöyle. Evet, akıtıyorsunuz gözyaşlarınızı. Hadi hadi hayırlısı diyelim. Evet arkadaşlar, neler yaşanmış bir ona bakalım. Fincanı ikiye bölelim bakalım ve neler olmuş. O zaman sonra bunları geleceğiz. Evet. Hayatınızda neler olmuş? Hayatınızda ne gibi acayip şeyler yaşanmış ve neler olacak? Çok güzel bir yolculuğunuz var arkadaşlar. Bakın gemiyle ilgili çok çok muhteşem bir yolculuk görünüyor. Ve uzak bir yolculuk. Hadi hayırlısı diyelim. Bakın gelgitleriniz olmuş. Hayatınız gerçekten çok çok karışmış bir ara. Çok yani hiç beklemediğiniz şeylerle sonuçlanmış. Hani neye ümit ettiniz, neyle karşılaştığınız gibi bir durumlar yaşanmış arkadaşlar. Hani ben hayal ettiğim hayat böyle değildi. Nasıl böyle bir şeyle karşılaştım ya da nasıl böyle bir şey yaşıyorum gibi kendi kendinize sormadan da geçemediniz, onu söyleyebilirim. Hayırlısı diyelim arkadaşlar. Nasipte ne varsa onu yaşanılmıyormuş. Bakın biriyle bir kavuşmanız olmuş. Çok çok güzel. Bakın arkadaşlar, size şans getiren birisi olmuş. Çok muhteşem bir şans size şans olarak kapınızı çalan birileri var. Bakın atın başı çıkmış ve çok güzel bir kapı hayatınıza açılacak. Öyle ümitlendirilmişsiniz aslında, başlangıçta yapılmış ama sonraları ayrılığa kadar gidilmiş arkadaşlar. Bakın üzerinizde çok baskı yaşanmış, yaşatılmış, dedikodulara kadar maruz kalmış ve üçüncü kişiler aşırı derecede üzerinize etki bırakmış ve siz kendi sürekli savunmaktan yoruldunuz ve artık hiçbir şey sizi etkilemeyeceğini ve hiçbir şey için kendinizi feda etmeyeceğinizi düşünüyorsunuz ve uygulamaya çalışsanız da tamamıyla tabii ki düşüncenizle birebir uygulamıyorsunuz, yapamıyorsunuz da ama dediğim gibi bazı şeyleri yine Yapmaya çalışıyorsunuz arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Hadi hayırlısı olsun. Bakın yolunuz var. Çok çok güzel yollarınız var. Hayalleriniz olmuş. Yola çıkmışsınız ama burada bir engelle karşılaşmışsınız. Bu engelde sıkıntılar olmuş. Aslında tanıdığım dediğiniz bir insan size ihanet etmiş burada arkadaşlar. Hani size belki de şey der yani çok güzel burası şöyledir böyledir. Hani her şeyi istediğin gibi yaparsın. Böyle çok kolaydır vesaire vesaire gibi 60 60 60 ama baktınız ki arkadaşlar maalesef olmadı. Hayal ettiğiniz gibi olmamış canlar. Olsun, yeter ki siz efendinizi koruyun. Önünüze bakın, devam edin. Bakın acılar yaşanmış, ihanetler yaşanmış, kaderinizde bakın. Hatta çok çok aileden olan insanlar size sırt çevirmiş arkadaşlar. Yoksa yani yabancıdan gelen bir tekme değil, yabancıdan gelen bir tokat değil. Yabancılar hep sizi eğer üzerinde tutmuş, sizi çok sevmiş. Yani derler ya taş uzaktan değil de yakından. Böyle bir durum yaşamışsınız. Yani aslında bakın hayatınızda sizi seven insanların çok olduğunu söyleyebilirim. Ama bazı konularda çıkara dayalı sevgiler var. Bazı konularda gerçekten siz onu mutlu ettiğiniz için böyle sevgi var, arkadaşlıklar var. Böyle muhabbetleriniz olmuş ve sonra bir bakmışsınız ki yapayalnız kalmışsınız. Gerçekten sizi yani çıkarsız, doğallığınızda hiçbir öyle çok çok sizi seven ancak bir kişi ya da iki kişi olmuş hayatınızda. Öyle diyelim, hayırlısı ve sizi neler bekliyor? Bakın çok güzel bir yolculuğunuz olduğunu söyledim. Bir barışma var, bir kavuşmanız var arkadaşlar. Bir barışma bakın, bu barışmayı ya da kavuşmayı engelleyen birileri var. Aşırı derecede bakın. Bakın arkadaşlar. Ama bakın şurada ne çıkmış? Dinozorunuz çıkmış, kendi kuyruğunu ısırıyor arkadaşlar. Hani size bu insan küfretmiş, saymış, söylemiş, her şeyin ağzına gelen her şeyi söylemiş, söylemiş. Kendini bir kusmuş size arkadaşlar. İçindekini bir güzelce kusmuş size. Ondan sonra bakın kendi kuyruğu onu sokuyor arkadaşlar artık. Kendi ne derler? Kendi kazıdığı tuzağa düşüyor bakın. Siz Allah'ın hakkıyla buradan bakın çok güzel bir yola çıkıyorsunuz. Feraha, aydınlığa doğru çıkıyorsunuz. Bakın baş ağrılarınız var arkadaşlar bu aralar. Göğüs bölgenizde de ya sıkışma var ya da göğüslerinizde bir kitle var. Ona dikkat edin arkadaşlar. Ama stresten kaynaklı ağrılar aslında fiziksel anlamda değil de stresin size verdiği ağrılar vücutta o şekilde göstermiş, vücutta o şekilde yansıtmış. Yani psikolojik olarak sıkıntılar yaşadığınız için öyle sonuçlanmış. Bakın elinizde bir bayrak tutmuşsunuz ama bayrak tamamıyla çok büyük değil. Küçük görünüyor. Sallıyorsunuz arkadaşlar. Bunun anlamı nedir? Bakın mahkemelik olan şeyleriniz varsa mahkemeyle ilgili güzel sonuçlar alacaksınız. İşle ilgili olanlarınız atama var. Ama atamada bakın sanki bir iş kuruyorsunuz. Hani işle ilgili olanlar bir iş kurulacak ve çok kalabalık bir yere girilecek.
1, 2, 4 vakte kadar arkadaşlar bakın size bir parayla ilgili bir şey gelecek ve kağıtlar imzalanacak. Parasal olarak çok büyük yüklü bir miktar sizin imza atılma, hani burada imzalamanız gereken şeyler var. Belki de canlarım şöyledir, miras olayı olabilir. Şu an sıkıntılı olabilir bu davalar. Çünkü çok karışık çıkmış bakın. Sanki çok mirasçı var. Sanki bir sürü bu parçada, bu parada çok gözü olan insanlar var. Bu da sizi tedirgin ediyor. İmzalasam mı, imzalamazsam mı? Doğru mu yapıyorum, yanlış mı yapıyorum? Canlar, o şekilde bir sıkıntılar yaşanmış. Şöyle bir kadın var arkadaşlar, uzun boylu. Esmer diye söyleyebilirim şu an göründüğü kadarıyla uzun boylu esmer. Ama bu kadın bakın çok enteresan, birinin sırtına binmiş ve öyle hayatına devam ediyor. Yani birinin sayesinde yaşıyor bu kadın arkadaşlar. Ve kendisini çok iyi acındırıyor. Bakın kendisi çok çok iyi acındırıyor. Her şekilde bir şeyler hani vicdan yaptırıyor, bir şekilde yardım ettiriyor size. Ama şöyle, bu kadın çok rahat durmuyor arkadaşlar. Bakın sizin eve fare sokacak. Hani fare sokacak nasıl? Kendi düşman, kendi sizi sevdiğini çok söylüyor. Ama bakın fareniz var. Bakın şurada kuyruğuna bakın arkadaşlar. Bu kadın arkasına çıkmış ve sizin eve sokmaya çalışıyor bu fareyi. Yani bir düşmanınız var ve bu kadın onu yönetiyor. Onu söyleyebilirim. Dikkatli olun arkadaşlar. Bakın haberiniz var. Çok güzel bir haber var. Eşyanız var arkadaşlar. Bir bavulu hazırlamışsınız. Bir yere gideceksiniz ama haberden sonra. Şu an kararsızlık var. Bu habere göre haber gelir gelmez bir yolculuğa çıkacaksınız. Şurada bir yılanınız var ama bu yılanınız size düşmanlık beslemiyor. Sanki şeye gelmiş derler ya, insafa gelmiş. Öyle bir insan var hayatınızda. Ve yaptıklarının şeylerini çok ağır ödediği için artık belki de bir şeyler yapmaktan korkuyor arkadaşlar. Bir şeyler yapmaktan artık korkuyor. Bakın yakın bir zamanda biriyle bir konuşmanız olacak. Tartışmaya kadar gidecek. Bakın size laf atılacak ve o laftan sonra tartışmaya gidecek ama sizin için kötü olmayacak. İlk başlarda sizin canınızı sıkmış olsa dahi arkadaşlar öyle düşünmeyin. Gerçekten sizin temize çıkmanızı sağlayacak bu konuşmalar.
Ve sizin insanlar nasıl bir insan olduğunuzu anlayacaklar. Onu söyleyebilirim. Bakın bu aralar kalbiniz paramparça. İçten içe ağlıyorsunuz. Hani belki de değer, belki de değmez. Bilmiyorum, karar siz vereceksiniz. Onun için çok çok ağlıyorsunuz, yıpranıyorsunuz ve karşıdaki insan sizin uğrunuzda değil diye düşünüyorsunuz. Siz istediğiniz kadar acı çekiyorum ama o kendi hayatını, kendi dünyasını yaşıyor diye düşünüyorsunuz. Bakın bir uçağınız var, yolculuk var. Çok özlediğiniz bir insan hayatınıza girecek arkadaşlar. Özlem gidereceksiniz. Bakın telefon gelecek size, mesajlar gelecek ama kimden olduğu belli olmayacak. Bakın burada bir şans kapınızı çalmış. Ama size gelen bu kısmette arkadaşlar bakın bekarlar için özellikle söyleyeyim. Sanki bu kısmeti istemiyorsunuz ama kısmetiniz çok güzel arkadaşlar. Bakın çok çok güzel kısmetiniz var. Bunun üzerinde aileyle tartışmalarınız olacak. İstemiyorum, görücü usulü bir şeyler yaşanacak hayatınızda. Bakın gelinlik giymişsiniz ama enteresan gelinliğin yanında neden enteresan şöyle söyleyeyim. Gelinliğiniz basamak basamak arkadaşlar. Ya tam öyle çok sevdiğimiz gelinlik tarzı değil. Onun için diyorum enteresan. Etekleri basamak basamak sanki arkadaşlar. Yani nedir arkadaşlar bakın evliliğe gidiyorsunuz, evet evleniyorsunuz ama sorunlarla başlangıç yapacaksınız. Hani Bismillah dedik, evlendik, ilk gün tut bir baktık bir tane sorun çıkmaya başladı. Küçük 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 sorunlarla başladınız arkadaşlar. Bu konuya çok çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bakın sırtını dönmüş eşiniz size. Artık eşiniz diyorum arkadaşlar. Bakın sırtını dönmüş size. Onun çevresi çok kalabalık. Onun çevresinde çok kalabalık ve bir tane anahtar var arkadaşlar. Bu eşinizin kafasının yani başının üzerinde bir tane anahtar var. Kilit nokta o aslında. Yani şu şekilde izah edeyim. Eğer o insan sizi korursa siz sonsuza kadar o insanla mutlu olacaksınız ama o insan sizi ezdirirse olay bitmiştir. Evliliğiniz de biter. Hani mutsuzluk olacak arkadaşlar. Hadi hayırlısı diyelim canlarım. Niyetlerine bakalım tabağa da. Bakın parayla ilgili güzel gelişmeler var. Parayla ilgili güzel bir şeyler gelecek size. Canlarım bakın kuğunuz var. Aşk geliyor size. Çok yakın değil ama bakın şu size gelen aşk arkadaşlar. Karşıdaki insan suratını biraz söyleyeyim size. Biraz nemrut, biraz sert mizaçlı arkadaşlar. Yani dediğim dedik ya da dışarıdan öyle görünüyor. Taş kalpli gibi dışarıdan öyle kendisini çok heybetli gösteren bir karakter var arkadaşlar bakın. Belki de yani çok sempatik de olabilir ama bana görünen o.
Canlar bakın kötü haber çok yakında geliyor size. Bakın kötü haber, kötü haberle karşılaşacaksınız. Sıkıntılar biraz sıkıntı haline getireceksiniz ama Allah'ın izniyle bunlar geçecek tabii ki. Çok çok şey yapmayın. Bakın güzel kalabalıklarınız var. Çok çok güzel. Bakın canlar bir şey bilmişsiniz ya nasip diyorsunuz. Önünüze bakıp yol alacaksınız. Onu söyleyebilirim ama şu sırtınızdaki ağrıları, sırtınızdaki yükü bir indirin arkadaşlar. Bütün dünyayı sırtınızda taşımışsınız. Sırtınızda taşımayın arkadaşlar. Yani hiçbir şeyi siz istediğiniz kadar mücadele edin, uğraşın. Her şeyin bir zamanı var. Her şeyin bir mekanı var derler ya, zamanı zamandan hani zamandan öncesi olmayacak. Siz ne kadar uğraşırsanız uğraşın arkadaşlar. Zamanı gelince her şey yerini bulacak ya da adalet yerini bulacak derler ya, o şekilde arkadaşlar bekleyin diyebilirim. Bakın burada çocuklarınız var ve şu an sırtlarını size dönmüş. Sıkıntılar görünüyor. Uzun saçlı bir kızınız var arkadaşlar. Bakın kumral diyebilirim bunun, biraz beyaz teni işte yanık olabilir ya da tam beyaz ten değil de kumral da onu söyleyeyim arkadaşlar. Böyle bir kişiyle tartışmanız yok ama sırtını dönmüş size ve şu an yalnız kalmayı tercih ediyor. Biraz daha da yalnız kalacak. Bakın burada bir kuşunuz var, ayaklanmış kartalınız var. Bir şey hakkında güçleneceksiniz ve elde edeceksiniz bazı şeyleri. Bakın kurdeleniz var arkadaşlar. Sürprizlere açıksınız. Güzel gelişmeler yaşanacak hayatınızda, onu söyleyebilirim. Bakın sizi takip eden birileri var. Göz var üzerinizde. Farkındasınız. Nereye giderseniz gidin ya karşılaşıyorsunuz ya da hissediyorsunuz. Altıncı hissinizle alakalı bir durum hissediyorsunuz bunu. Onu söyleyebilirim. Bakın kalbiniz çıkmış. Çok çok güzel kalp. İki tane kalp iç içe girmiş. Yani bu hem yeni evlilik hem de küsmeler varsa, inatlaşmalar varsa, aralarınızda bir sıkıntılar, sürtüşmeler olanlarınız varsa arkadaşlar bakın onlarda bir yumuşama olacak. Onlarda biraz durulma olacak. Birbirinizi anlama konusunda kendinizi toparlayacaksınız. Onu söyleyebilirim. Bakın bir adam var, elinde bir sopa var. Meşale ya da işte bir şey, yol gösterici arkadaşlar. Bakın yol gösterici bir kişi var. Hayatınıza çıkacak ve size bir yol yordam öğretecek, yardım edecek bazı konular için. Bakın ya arabayla ilgili sorunlarınız var ya da araba almak istiyorsunuz. Bir şey için üzülmüşsünüz. Yani çok bakmışsınız arabalara, ilgini çok artmış ama şu aralar alamıyorsunuz bu arabayı. Bir sıkıntılar olmuş arkadaşlar arabayla ilgili.
Bakın ailede sizin üstünüze üstünüze giden birileri var. Sizin dediğinizin tam tersini yapan birileri var. Size gıcık olsun diye ya da sizi sinirlendirmek adına birisi böyle yapıyor. Bakın eşinize dikkat edin. Sanki birileri onun etkisine aşırı derecede fazla baskı kuruyor, etki altına alıyor ve bu da sizi hem sinirlendiriyor hem de zaten size mutsuzluk olarak geri geliyor. Bakın bir tane yumurta var. Yakın bir zamanda bir sır patlak verecek arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hani Allah'ın izniyle inşallah şu sıkıntılardan kurtulursunuz. Şu an biraz sıkıntılarınız var. Onu söyleyebilirim. Tedirginlikleriniz var. Bakın sıkıntı yaptığınız psikolojik olarak bakın. Hani çok sıkıntı yapmayın. Okulla ilgili olabilir, iş hayatınızla da ilgili olabilir ama şeyle ilgili. Yani bir yazı, bir test, bir sınavla ilgili. Bir süreçten geçiyorsunuz. Ya deneme, işe girdiniz, deneme şeyini yaşıyorsunuz ya da sınava gireceksiniz. Onun tedirginliği var sizin üzerinizde. Aşırı derecede tedirginliği var ve bundan dolayı ya yaparım, yapamam, korkuyorum, ya olursa ya da olmazsa gibi korku şüpheleriniz var. Onu söyleyebilirim. Bakın göz aydınlıklarınız var. Çok çok güzel. Evinizde de hasta var. Onu söyleyebilirim. Bakın tedirginliğiniz var ondan. Kirpiniz çıkmış arkadaşlar. O da bir düşman. Sanki hep nefretini size kusmuş ya da sürekli size negatif enerji veren birileri var. Çok yakınınızda. Enerjinizi de düşürüyor, yıldızınızı da düşürüyor arkadaşlar. Modunuzu çok düşürüyor. O insanla konuştuğunuz zaman ya da siz fark etmiyorsunuz belki de. Öyle bir şeyler yaşanıyor hayatınızda. Güzel yolculuğunuz var ama çok çok uzak değil. Stres yaptığınız şeyler var ama bu stres çok yakın bir zamanda kurtulacaksınız arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Bakın L harfi var. Şöyle H harfi var arkadaşlar. Bunun E tam E çıkmamış ama H ve L harfleri var arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Şöyle bakınca. A'ya benzettim de tam A değil ama hadi A da desek. Şöyle söyleyeyim. Onlara çok güzel sürprizler olacak. Bakın. Onu söyleyebilirim. Çok güzel bir sürprizler olacak. Bu harflerle ilgili size bir sürprizler olacak. Hani şans onun kapılarını çalacak. Öyle bakın tam kalbin yanında çünkü. İki tane kalp geçmiş birbirine, aşkla ilgili güzel gelişmeler yaşayacaklar. Bakın çift karakterli bir insan hayatınızda var. Deniz atınız çıkmış. Çift karakterli insan hayatınızı biraz zora sokabilir. Dikkatli olmakta fayda var diyelim. Evet, hayırlısı olsun arkadaşlar. Alın kabul edin güzellikler. Çirkinlikleri de evrene atalım arkadaşlar. Bize lazım değil. 3 tane de kart çekeyim. Bu şekilde sonuçlandıralım bunları. Ne dersiniz? Evet, hepinize hoş geldiniz diyorum arkadaşlar. Teşekkür ediyorum size can gönülden.
Bakalım hayatınıza neler olacakmış adına 3 kart. 1, 2 ve 3 olsun. Hadi ya nasip. Enerjinizi gönderin bakalım. Şu güzel enerjilerinizi alalım. Aa, <laughs> arkadaşlar çok enteresan. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Beyaz bir sayfa mı? Hadi hayırlısı. Arkadaşlar nasıl bir dilek dilediniz? Muhteşem. Dileklerinizin istediğiniz bir şekilde netlik var yani. Olacak. Wow. Evet, böyle iç hesaplaşma var arkadaşlar. Bakın. Güzel. Parayla ilgili güzel, çok çok güzel gelişmeleriniz olacak. Eğer aşk niyeti olanlarınız hayatlarına yeni bir sayfa açılacak. Onu söyleyebilirim. Kıymet, değere binecekler. Çok kıymet. Karşıdaki insan onları sevecek mi? Değer verecek mi? Evet. İstedikleri şekilde tamamıyla olabilir. Ama şunu da atlatmayalım. Onlara bir haber gelecek. Onun dışında arkadaşlar aşk için dilekte bulunanlar için söylüyorum. Bir kıyaslama olabilir. Bir geçmişinde bırakamadıkları insan olacak. Bir de şu gelecekte insan olacak arkadaşlar. Yani iki ilişki içerisinde bir gidiş geliş gidişler olacak. Bunlara dikkat etmekte fayda var. Hayatınıza yeni bir aşk da yeni bir sayfada açılıyor. Hadi hayırlısı, Allah niyetinizi kabul etsin. Evet, parayla ilgili niyet edenler, işle ilgili niyet edenler. Şöyle söyleyeyim. Yine sizin hayatınıza yeni bir sayfa açılacak. Çok güzel yeni bir işler olacak. Parasal anlamda da yine güzel paralar olacak arkadaşlar. Belki de hani istediğinizin çok çok üzerinde değil. Yani o istediğinize yakın bir maaşınız olacak para. Mahkemede de belki de bir paranız, mirasla ilgili sıkıntılar varsa onlar gerçekleşecek. Onu söyleyebilirim. Allah'ın izniyle yani istediğiniz şekilde tamamıyla sonuçlanmayabilir ama yani %90'ına yakın istediğiniz bir şekilde sonuçlanacak. Ve şöyle psikolojik travma geçirenler için söyleyeyim. Bu psikolojik travmadan çıkmak isteyenler, aşkıyla ya da başka insanla kendine bir yeni sayfa açmak isteyenler, hayatlarına sıfırdan bir sayfa açmak isteyenler için de şu an bu sorgulama, kendi vicdanlarında, kendi dünyalarında sorgulamaya biraz daha da devam edecekler. Çünkü sıkıntıları biraz daha uzun boylu görünüyor. Ama Allah'ın izniyle bu sıkıntılardan yakın bir zamanda çıkacaklar tabii ki. Biraz daha sürecek, onu söyleyebilirim. Başka işte ev almak isteyen ya da parayla ilgili sıkıntıları olanlar hayatlarına parayla ilgili bir beklemedik ya da haber bekleyenler için bir yerden para gelecek. Onu söyleyebilirim. Bu kadar canlar. Teşekkür ettim ama çok enteresan. Arkadaşlar gerçekten o kadar kartın içinde bu kart çıkması çok enteresan. Onu söyleyebilirim. Bir boşanma için şeyleri yapanlar, soru soranlar ve onlara da bir kart çekeyim. Nasıl bir sonuç alacakmış o boşanmalar?
Zamana ihtiyaçları olacağını söyleyebilirim. Şu an tamamıyla bir netlik kazanmayacak. Boşanmayla ilgili sıkıntılar, boşanmayla ilgili niyetleri olanlar biraz sürebilir diyebilirim. Sıkıntıları var, zamana ihtiyaçları var ve şöyle de yani bu süreci atlatmak da kolay olmayacak arkadaşlar. Çünkü tam boşanmayla ilgili bir sonuçlanmıyor. Hani siz bu durumda nasıl olursunuz bilemiyorum ama hadi hayırlısı olsun diyelim. Teşekkür ettim. Abone olmayı, likelamayı, yorum yapmayı unutmuyoruz. Paylaşmayı da arkadaşlar, bildirim zilini açmayı unutmayalım. Özel fallarınız için, özel açılımlarınız için Sihirli Tarot Kahve Dünyası'nda ulaşabilirsiniz. Instagram hesabım ve Face'ten sayfam Sihirli Tarot Kahve Dünyası. Oradan da ulaşabilirsiniz Instagram'ı olmayanlar için. Evet, teşekkür ettim. Her şey gönlünüzce olsun. Kendinizi sevmeyi, kendinize iyi, çok çok iyi davranmayı unutmuyoruz. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.